Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. UEFA Konferans Ligi grupları öncesindeki ilk basın toplantımıza. Bugün oyuncularımızdan Rodrigo Becao ve teknik direktörümüz İsmail Kartal bizlerle birlikte.
Gostaria de dizer que nós da equipe do Fenerbahçe estamos vindo de uma sequência de jogos muito boa. São 10 jogos consecutivos e 10 vitórias consecutivas também. Então, nós como grupo, eu estou aqui representando um grupo, eu acho que estamos com a confiança muito elevada. E isso é importante não só para mim, como para os meus companheiros também. E nós agora sabemos que a cada jogo, todas as equipes que vêm jogar contra a gente querem ganhar contra nós. E a cada jogo vai ser mais difícil ainda. Então, temos que trabalhar bem e saber que o próximo jogo vai ser sempre mais complicado de todos.
Herkese iyi günler diliyorum. Şu anda iyi bir dönemden geçiyoruz. 10 maç üst üste kazandık. Grup maçları başlarken özgüvenimiz yüksek. Bu da sadece benim için değil, bütün takım arkadaşlarım için iyi bir durum. Biliyoruz ki yarın oynayacağımız maç kolay bir maç olmayacak. Çünkü artık rakiplerimiz bize karşı kazanmak için daha da istekliler. Her maç bir önceki maçtan daha da zor olacak. Bu yüzden çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürüyoruz.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Başarılar dileyelim yarınki maç öncesinde. Artık oynamaya başladı. Farklı partnerlerle oynadı. Djiku, Serdar, takım arkadaşları hakkında neler söylemek ister? Aralarındaki uyum ne seviyede?
Bom, meus companheiros são companheiros muito qualificados, são jogadores muito bons, tanto o Serdar quanto o Djiku. Acho que são jogadores que têm muitas qualidades. Acho que quem ganha com isso é o Fenerbahçe. É um prazer jogar do lado desses jogadores. E acredito que podemos crescer ainda mais juntos. Não tenho preferência nenhuma. Acho que um ajudando ao outro é isso que importa para conseguir os objetivos, que são a maior quantidade de vitórias possíveis.
Takım arkadaşlarımın hepsi çok kaliteli, iyi futbolcular. Belirtmiş olduğunuz gibi zaman zaman Djiku, zaman zaman Aziz'le oynadım. İkisi de çok kaliteli, çok iyi futbolcular. Aramızdaki bu uyumdan en çok da Fenerbahçe'nin fayda görmesi bizi mutlu ediyor ki bence hala gelişecek daha çok yolumuz var. Üzerine koya koya devam etmek istiyoruz hep birlikte. Bizim amacımız takımımıza yardım etmek ve kazanabildiğimiz kadar maçı hep birlikte kazanmak.
Hodri Meydan, Elis Buse Araç. Basında ilk kez sol stoper oynaman çok eleştirildi. Ancak daha önce Bahia, CSKA Moskova, Udinese ve Fenerbahçe olmak üzere 63 kez oynadınız. Neler söylemek istersiniz?
Na verdade, na Udinese e no CSKA, eu nunca joguei pela esquerda, não.
Na verdade, no Brasil, eu já atuei pela esquerda. Na Udinese eu sempre já atuei pela direita, foram 5 anos consecutivos atuando pela direita. No CSKA também. Mas não vejo problema, eu acho que eu me coloco à disposição do grupo e do treinador também. Eu acho que onde o treinador precisar que eu jogue, eu estarei à disposição. Não tenho preferência de onde jogar. Claro que se você me perguntar aonde é melhor para mim, eu me sinto mais confortável na direita. Mas o treinador que comanda, eu acho que se ele precisar de mim na esquerda, eu vou estar à disposição para ajudar o grupo. Porque eu não posso pensar só em mim, eu tenho que pensar no coletivo.
Udinese'de 5 yıl boyunca hep sağ tarafta oynamıştım. Sol tarafta Brezilya'da oynadığım maçlar vardı sol stoper olarak ama Udinese'de ve CSKA'da hep sağ stoper olarak oynamıştım. Fakat hangi tarafta oynadığımın benim için hiçbir önemi yok. Ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Çünkü ben bu takımın bir parçasıyım, ben bu takımın bir oyuncusuyum ve hocamız nerede ihtiyaç duyarsa ben elimden gelenin en iyisini yaparım. Eğer bana sorarsanız kendinizi nerede daha rahat hissediyorsunuz diye, ben sağ tarafta oynadığımda daha rahat hissediyorum ama tabii ki son karar hocamızın, o bana nerede ihtiyaç duyarsa ben her zaman görevimi yapmak için hazırım çünkü ben bireysel değil kolektif düşünüyorum.
Bazı isimler sakatlığı sebebiyle bu akşamki antrenmanda yerini alamayacak.
Gerçekleştiriyor.
Onun da bilgisini verelim, antrenmanlar yavaş yavaş başlıyor.
Çalışmaya başladılar. Kaleciler dahil oluyor.
Saat 16'da İsmail Kartal ve Rodrigo Becao, Milik Livakovic artık diğer maçlarda kaleyi Livakovic'in korumasını bekliyoruz.
Kaleciler serbest çalışma gerçekleştirecek. Şu anda sanırım Ferdi bireysel koşu yapacak dediğimiz
Bir diğer isim maç yaptı. Ligde 4'te 4, Avrupa Kupalarında da 6'da 6 yaptı Sarı Lacivertliler.
Alo.
Antrenmanı gerçekleştiriyor.
Ve bu form grafiğini sürdürmek istiyor yarın da.
Alo.
6 numara transferi gerçekleşmedi. Hemen hemen her bölgeye transfer yaptı
Değişler Fenerbahçe
Yes.
Fenerbahçe.
İrfan
Savunmasını güçlendirdi. Orta sahada
Ferdi Kadıoğlu
hücum hattında şimdi de Ferdi Kadıoğlu ekranlara geliyor. Bireysel çalışacak demiştik. Ferdi Kadıoğlu tedbiren oldu. Bu da bir kez daha hep birlikte göreceğiz tabii ki yarın kadrolar açıklanınca.
Aktardı. Tekrar istiyor. Ferdi bir tedbiren bireysel çalışma devam ediyor.
Ama bu dönemki sakatlıklardan dolayı da İsmail Kartal bir rotasyon yapacak.
Başladı.
Ligde soru yöneltildi. O da Fenerbahçe için her zaman her bölgede oynamaya hazırım.
Çalışma gerçekleştiriyor. Şu anda
Sol stoper oynamışlığım var fakat çok alışık değilim. Evet doğru ama hocamız hangi bölgede ne şartlarda görev verirse versin Fenerbahçe için oynamaya hazırım, göreve hazırım.
Alo. Alo. Söz konusu süreçte Avrupa'da çıktığı mücadelelerde yine etkili performans gösteren Fenerbahçe
Bireysel çalışmalarını sürdüren bir diğer oyuncu o da.
gol atmayı da başardı.
Hoş geldiniz. UEFA Konferans Ligi grupları öncesindeki ilk basın toplantımıza. Bugün oyuncularımızdan Rodrigo Becao ve teknik direktörümüz İsmail Kartal bizlerle birlikte.
Gostaria de dizer que nós da equipe do Fenerbahçe estamos vindo de uma sequência de jogos muito boa. São 10 jogos consecutivos e 10 vitórias consecutivas também. Então, nós como grupo, eu estou aqui representando um grupo, eu acho que estamos com a confiança muito elevada. E isso é importante não só para mim, como para os meus companheiros também. E nós agora sabemos que a cada jogo, todas as equipes que vêm jogar contra a gente querem ganhar contra nós. E a cada jogo vai ser mais difícil ainda. Então, temos que trabalhar bem e saber que o próximo jogo vai ser sempre mais complicado de todos.
Herkese iyi günler diliyorum. Şu anda iyi bir dönemden geçiyoruz. 10 maç üst üste kazandık. Grup maçları başlarken özgüvenimiz yüksek. Bu da sadece benim için değil, bütün takım arkadaşlarım için iyi bir durum. Biliyoruz ki yarın oynayacağımız maç kolay bir maç olmayacak. Çünkü artık rakiplerimiz bize karşı kazanmak için daha da istekliler. Her maç bir önceki maçtan daha da zor olacak. Bu yüzden çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürüyoruz.